Yaklaşık otuz yıldır yapılmayan kaldırımlarımız, yollarımız Sayın Başkanımız Hilmi Bilgin'in takdiriyle yapıldı. Biz sadece yoldayken bunun yanında kaldırım, aydınlatma çalışmaları da gerçekten bizim beklediğimizin çok çok üstünde bir gayretle, ekibiyle birlikte Sayın Başkanım lütfetti, yaptı, yaptırdı. Biz TÜRESAŞ Bölge Müdürlüğü, Sivas Bölge Müdürlüğü olarak yapılan çalışmalara teşekkür ediyoruz.
İhtiyaç olan her yerde Sivas Belediyesi olarak hiçbir ayrım yapmadan tüm şehir olduğu gibi kamu kurum ve kuruluşlarımıza da hizmete devam ediyoruz. Belediyeyi şehrin kılcal damarları olarak görüyoruz. Belediye şehrin her noktasında, her yerinde, her biriminde olması gerekiyor. Belediyenin olmadığı yerde hizmet noktasında sıkıntı olduğuna inanıyoruz. Bu noktada da sadece kendi hizmet alanımız olan caddeler, sokaklar değil, okullar, camiler, kamu kurum ve kuruluşları, hatta köylerden dahi talep olursa insan odaklı, insan merkezli olan her talebe destek oluyoruz, olmaya da devam edeceğiz. Çünkü biz şuna inanıyoruz, Sivas bizim memleketimiz, bizim işimiz de gücümüz de Sivas.